Lider olunmaz, lider doğulur. Biz 60 yıl önce Türkiye'nin yalıtım lideri olarak doğduk. Şimdi farklı ülkelerde onlarca bayimiz, yüzlerce çalışanımız ve yüz binlerce ton üretimimizle milyonlarca mutlu yüreğiz. Uzun bir yolculukta yan yana yürüyenleriz. Enerji tasarrufumuzla, çevre dostu çözümlerimizle, dünyaya faydalı bir kurum olma hedefimizle yalnızca bir marka değil, geleceğimizi şekillendireniz. Her zaman duyarlıyız, çevreciyiz. İzolasyonun bir lüks değil, ihtiyaç olduğu bilincindeyiz. Günün ihtiyaçlarına çağdaş çözümler sunarak, geleceğin ihtiyaçları için teknolojik yatırımlar yaparak, sürekli gelişen ürün yelpazemizle geleceği güvence altına alarak üretmeye devam edeniz. Hep teknolojik, hep yenilikçiyiz. Birlikte yaptığımız yolculuğun değerini bilen ve sektöre daima yön vereniz. Önderiz. Geçmişten bugüne geldiğimiz gibi bugünden yarına da geleceğiz. Bugünün tecrübelisi, yarının genci, tüm zamanların rehberiyiz. Tam 60 yıldır olduğu gibi dayanışmayla devam edeceğiz. Çünkü biz biriz, lideriz, geleceğiz. İzocam çatısı altında bizimle birlikte yol yürüyenlere binlerce kez teşekkür ederiz. 60. yılımız kutlu olsun.